Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Yaklaşık iki ay önce Dilekçe Komisyonu Başkanlığı'na tayin haklarıyla ilgili, zorunlu emeklilikle ilgili, taşerona kadro ile ilgili dilekçeler göndermiştik ve o dilekçeleri binlerce işçi arkadaşımız imzalamıştı. Yine bu sefer Uygar Küpel yine yazdı, bir dilekçe hazırladı. Umarız faydamız dokunur. Uygar Küpel'e de işler adına teşekkür ediyoruz. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde bu yazıyı kaleme aldı dün itibariyle ve Dilekçe Komisyonu'na gönderecek. Siz de onu imzalayabilirsiniz arkadaşlar. E-Devlet üzerinden Dilekçe Komisyonu yazın. Dilekçe Komisyonu'nda bu yazıyı bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve imzala dediğinizde bir düğme var orada arkadaşlar. Düğmeye kilitliyorsunuz, imzalamış oluyorsunuz. Kamuda çalışan hayatı sorun ve ortak talepler demiş. Kamu işleri olarak tüm siyasilere iki bin yirmi iki yılı sona ermeden Yüce Meclisimizde bizlerin sorunlarına da acil çözüm üretilmesi adına özet olarak taleplerimizi iletmek isteriz. bir. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışanların mevcut banka promosyon anlaşmaları ekonomik şartlara göre iki bin yirmi iki yılında yapılan örnek kamu iş, iş yerlerinde oluşan ücretlere göre yeniden revize ya da fesih ya da yeni banka promosyon anlaşmaları yapılmalıdır. iki bin yedi yılında banka promosyon genelgesi iptal edilmeli, yeniden düzenlemeli, çalışanların ücret kayıpları telafi edilmesine yönelik düzenlemeyi Yüce Meclisimizin genel karar altında almalıdır. Kamu Çerçeve Protokolü iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört arası yeni dönemde işçi işveren anlaşmaları seçimden önce sonuçlanmalıdır. üç. Covid on dokuz salgın hastalık sürecince sağlık hizmetinde kaybettiğimiz tüm işçi arkadaşlarımız görev şehididir. Yasal düzenleme yapılmalıdır. dört. altı yüz doksan sayılı K H K gereği kadro kapsam dışı bırakılan birçok arkadaşımızın sorunları kadro alana kadar devam edecektir. Bu yıl bitmeden tüm kamu kit bit çalışanlarına kapsam dışında kalan tüm emekçilere ayrımsız tam kadro verilmeli ve geçici işçiler tam süreli olarak hizmet vermelidir. beş. Güvenlik görevlisi arkadaşlar için beş yılda yenilen kimlik kartı yenileme ücretleri kamu tarafından karşılanmalı ya da bu uygulama kaldırılmalıdır. beş bin yüz seksen sekiz sayılı Güvenlik Kanunu'nda kimlik kartı ya da sağlık sorunları nedeniyle oluşabilecek olumsuz etkenlere karşı aynı iş yerinde farklı pozisyonlarda çalışmalar için kanuni düzenlemeler yapılmalıdır. altı. Özellikle altı yüz doksan altı K H K ile kadroya geçen işler için iş yerlerinde meslek kodu sorunları, görev tanımı eksikleri, tayin becaiş, zorunlu emeklilik sorunları acilen ele alınmalıdır. Kamu kurum ve kuruluşlarında görevli çalışmalar gerekli çalışmalar ile zorunlu emeklilikle ilgili aynı pozisyonda yeniden alımların sağlanması gerektiği, kamu hizmetinin daha verimli hale gelmesi için daha sağlıklı bir çalışma hayatı oluşturulmalıdır. yedi. altı yüz doksan sayılı K H K ile dört D sürekli iş kadrosuna geçen işçiler için gerek meslek kodları, maaş, sosyal haklar, diğer idari haklar açısından iki bin yirmi üç yılında da aynı sorunlar ile yüzleşmek istemiyoruz. Bu temel sorunların çözümü Yüce Meclisimizin arz ve talep ederiz. Saygılarımızı sunar, Yüce Meclisimize güvenimizin tam olduğunu ifade ederiz. Çözümlerin paydaşlar ile görüşülerek ortak akıl ve sonuçlandırılması, çalışma hayatının daha iyi şekillendirileceğini, uygulamaların daha sağlıklı olacağını, yeni mağduriyetlerin önüne bir şekilde geçileceğini düşünüyor. Başarılar diliyoruz diye bu dilekçeyi yazmış arkadaşlar.
Sizler de Google arkadaşlar Dilekçe Komisyonu yazın. Türkiye Büyük Dilek Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu zaten direkt size atıyor sayfaya arkadaşlar. Orada bu dilekçeyi imzala dediği zaman tıklayın. Size E-Devlet üzerinden giriş yapmanızı istiyor. E-Devlet şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar T C kimlik numaranıza. İmzala diyor. Basıyorsunuz düğmeye ve imzalamış oluyorsunuz. Bu e, dilekçeyi ne kadar çok arkadaşımız imzalarsa o kadar yararımız olacaktır diyorum. Yazıyı kaleme alan Uygar Başkan'a da buradan selamlar, saygılar gönderiyoruz arkadaşlar. Güzel bir yazı olmuş. Ve hepinizi kanala abone olmaya davet ediyorum. Seçim öncesi umarız yüz bin abone oluruz ve birlikte gümbür gümbür bütün bu problemleri bitiririz, tarihe karıştırırız diye umuyoruz arkadaşlar. Bizler elimizden geldiğince üç yıldır sizlerin sesi olmaya devam ettik ve devam da etmeye devam edeceğiz arkadaşlar.